Dostlar, ben Tayfun. Bugün Killer'la, kuzenimle müttefikler oynayacağız. Davet edelim hemen Killer'ı. Bir önceki maç çok saçma bir şekilde rakibe Elif falan geldi. Yani nedense rakibe hep yüksek atıyor bak. Ben Gold bire düştüm o maç. Enes yani kuzenim de Gold iki hala ama o da düşer diye düşünüyorum yakında. Bir maça falan.
Çok az kaldı. M M R'ım bitti bitecek. üç M M R sonra düşüyorum.
Bu durum hakkında ne düşünüyorsun, düşünüyorsun Enes?
Ama yok ya. Bize bir T R başlıyoruz. Karşıya Phoenix atıyor. C T başlıyoruz. Karşıya gene Phoenix.
Ama bu sefer bir şey değildi. Phoenix değildi. Elit'ti. Phoenix de vardı da. Nedense rakibi hep yüksek rank atıyor ya. Nedenini anlamadım hala arkadaşlar. Çok saçma yani. Dondu mu gene? Heh, tamam. Abi gene mi C T?
Hayırlı olsun.
Gene mi C T?
Yeni maçımız.
Gene mi ya? Bir tane A yedi level alamam eleman var. Bir tane de Gold bir var. Sonunda kendimize göre. Ama şu yüz otuz level ufak bir şey yaptım hadi. Neyse hayırlısı diyorum. Arkadaşlar tam olacak eğer başarısız olacak. Olacak. Ben
Ben mid bakıyorum. Mid yok.
Sayda iki flash oldu.
Duydum. Sayda girebilir. Kanka ya ikisini de öyle bir çaldın ki.
Kanka ama çevirdim. G S gidiyordu zaten iki mermide.
Ama öyle böyle bir çalış yaptın ya.
Risk yok. Tek geldi ya.
Ya oğlum bak kör attıktan sonra ben niye kör oluyorum ya?
Tamam sen.
O kör benim arkamda.
Bir tık, bir tık kolsuzluk oldu ama sıkıntı yok. Sonra, sonra, sonradan, sonradan çevirdik vallahi.
Bir tık bir tık.
U S B sıkıntı
A V M geliyorum. Bu, bu, ba, ba, ba.
Yani bir yere olman lazım en az. Sen A V M dedin ya. Taşlar kaleleri bitirmedikleri bir şey var. Orada ben varım. Fight oynarlar artık ya. İki bekle bekle. Evet. Wallbang oynuyorum. Ne kadar güzel. Evet. Bir tane daha wallbang oynuyorum. Ne kadar güzel.
Oo sıçtık. Gördün mü?
Biraz da
Nice. Yanımda.
bu da öldü.
Atlamış. Ben çözeyim ben çözeyim. Ben lütfen lütfen.
Arkadaşlar ben şeyde aldım.
Bomba nerede? Heh.
<laughs> Bombayı arıyor.
Çaresizlik.
Ya. Oğlum ilk defa bir alıyoruz galiba. İlk defa.
Oğlum benim niye sıfır kilim var ya?
İlk defa bir alıyoruz galiba. Nasıl kör yedim lan?
Ne bileyim ben. Ama şimdi adam oradan oraya nasıl uçuyor ya?
Kimse yok. Al dur. Dur dur dur. Almam lazım. Kristal. Dur bir yerde.
One tap.
One tap denemek istemedim ya. O smoke ne alakaydı bu arada?
Bilmem. Belki de fuck edir. Aa, benim hala sıfır kilim var. Çok kötü oynuyor.
Çekme kanka, çekme çekme. A V M
A V M'nin hak- hakkını veremedim ya.
Ben sadece ne vur.
Bakar mısın oradan? Oradan bakar mısın?
Bomba bende Enes.
Ya abi, o mermi adamın bir milim sağından gidiyor. Stairs'tan gelebilir. Stairs'tan gelebilir. C T R'ye basmasan iyi olurdu. Sağına bak, sağına, sağına bak. Sağına bak. Kutu arkası, kutu arkası ya da Heaven. Çözme fake ver. Bence. Benim A K'ye ihtiyacım var başlamak için.
Yok bir şey yok, ben tekrar alayım.
Ne?
Daha iyi.
Oy, wanted.
Kanka bir şey değil mi? Çok iyi vurdum adam. Atarım sana zaten kaydını büyük ihtimalle de.
Sen benim kutu görmen lazım.
Kanka ya izlersin. Sana Enes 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 ya kaydı kanka ya kaydı sana atarım direkt WhatsApp'tan ya da YouTube'dan izlersin.
Aha.
Çok çok güzel vurdum. Bir şey değil mi? Çok iyi oldu ha. Çok uzun da sürmedi video.
Tamam.
Kısa, özet, güzel, hızlı bir sekiz sıfır.
Evet.
on sekiz sıfır. İkisi de midde.
Bekle dur.
Bıç bıç bıç.
Açacağım. Oğlum ses yapma. <laughs> Herhalde. G G. Bakalım artık kaç verecek acaba? Hani güzel maçtı. Gold iki attı vallahi, helal olsun oyuna. Sağlam artı verdi bu arada. Artı elli bir verdi. Güzel yenir. Neyse arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Ee, beni desteklemek için soru verdiğim sorulara cevap yazarsanız yorumlara. Bir de abone olursanız zorunlu değil bu arada. İsterseniz olmayabilirsiniz. Like atarsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.